Karıştırıyoruz.
Doyurucu tatlar paylaşıldıkça çoğalır. Hep birlikte el ele.
Hocam afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Lokum gibi olmuş. Bunun sırrı neymiş ustam? Adana Seyhan, Bizim Mutfak Ev Yemeklerinden herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün özellikle Kurban Bayramı'na yönelik darende kebabı nasıl yapılır o konuda bilgi alacağız. Aynı şekilde kırmızı et yemeyenler için de Meksika usulü tavuk sote nasıl yapılır? Her ikisini de karşılaştırmalı şekilde çekimini yapacağız. İçeriye doğru geçiyoruz. Musa Ustam hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun, iyiyim ben de. Bugün bize ne yapacaksınız?
Bugün günün yemeği darende kebap.
Darende kebabın ve Meksika usulü tavuğun nasıl yapılacağı konusunda sizden bilgi alacağız.
Şöyle yapıyoruz hocam. Önce etimizi tencereye koyuyoruz. Kendi suyu çekene kadar kavruluyor. Bu ön aşaması.
Şimdi kebap denince genelde akla mangal geliyor, doğru mu?
Evet. Ama bu darendeye has, Malatya darendeye has bir darende kebabı.
Ya bu mangalda değil, tencerede yapılıyor.
Evet, bu mangalda değil, tencerede yapılıyor hocam.
Şimdi önce bunu sadece kendi suyu mu var bunda? Şu an yağ yok değil mi?
Kendi suyuyla, yağ var içinde.
Ha, yağ var.
Kendi suyuyla kavruluyor.
Yani şimdi önce bunları güzelce dün akşamdan mı doğradınız bunu?
Evet. Akşamdan hazırlığımızı yapıyoruz.
Bu ne eti Musa Ustam?
Kuzu eti.
Burada kaç kilo et var?
Burada yaklaşık 5 kilo et var.
Şimdi ben özellikle bunu çekme amacım bayramda şu an kebap yapmak isteyenler, özellikle darende kebabı yapmak isteyenler ya da bu tür bir kavurma yapmak isteyenler. Ben özellikle sizden o konuda bilgi almak istedim. Yani önerileriniz neler?
Önerilerimiz darende kebap, tencere kebabı daha sağlıklı, daha faydalı. Yani günümüzde bu yıllardır darende kebabı bilinen bir yemek. İşte düğünlerde, cenazelerde yapılan bir kebap.
Şimdi bunu biz düğün cenazede değil de bayramda yapacağız değil mi?
Aha, bayramda da yapabilirsiniz.
Bu etin yani birinci günü mü yapılması gerekiyor yoksa dinlenmesi mi gerekiyor?
Tabii. Etimiz dinlenmesi lazım.
Yani bu o zaman kebabın özelliğinden birisi etin dinlenmesi gerekiyor, doğru mu?
Yani bir gün tabii ki dinlenmesi lazım.
O zaman bunu bayramın ikinci ya da üçüncü günü yapabilirler.
Evet. Darende kebabı kontrol ediyoruz. Suyu çekti mi diye hocam. Arada bir karıştırıyoruz.
Yani o zaman şu an bunu ne yapıyoruz? Suyunun çekilmesini mi bekliyoruz?
Evet, suyunun çekilmesini bekliyoruz.
Yani ortalama kaç dakika pişiyor bu şekilde?
Yani yarım saat 45 dakika.
Bu Bizim Mutfak tam birazcık bahsedebilir misiniz? Burası neresi?
Burası Bizim Mutfak, Baraj Yolu 7. durak.
Yani Duyu Kafe'nin alt tarafı değil mi?
Duy Kafe'nin yanı abi.
Bugün günlerden Çarşamba.
Çarşamba. Çarşamba.
Bundan önce çekimi yapmıştık. Sizde günlük ve ders programı gibi yemekler var, doğru mu?
Evet.
Bugün ne yapacaksınız?
Bugün darende kebap, İzmir köfte, tavuk sote Meksika usulü, güveç, taze fasulye, bulgur ve pirinç pilavı.
Darende kebap da son durum ne Musa Ustam?
Darende kebap son durum, suyunu çekti hocam. Şimdi çok az bir soğan vuracağız. Biraz yeşil biber. Onunla da kavuracağız. Şöyle. Şöyle. Bunları da şöyle karıştırıyoruz. Bu domateslerimiz var kıymalı. Karıştırdık. Sonra karıştırıyoruz.
O zaman bu pişmeye yakın değil mi? Bunlar
Evet, şu an bu soğanla da kavrulacak şöyle haşlanacak. Bir 10 dakika falan daha bu. Kısık ateşte. Tekrar ağzını kapatıyoruz. Kısık ateşte. Güzel. Soğanımız
şey mi, sarımsak mıydı bir de?
Bir de sarımsak.
Bunu acı biber doğruyor musunuz?
Tabii. Acı biber doğruyoruz. Bu Meksika usulü tavuk sosu. Kimyonumuzu attık. Biraz da kekik. Sonra tavuğumuzu ilave edeceğiz. Tuzumuzu.
Bir de sosumuz.
O zaman bu da bayramda et yemeyenlere ya da işte kuzu eti yemeyenlere bir alternatif değil mi?
Evet.
Mesela en basit benim kendi çocuklarım normal kırmızı eti yemiyor.
Evet.
Onun yerine o zaman bunu yapabiliriz.
Evet. Göğüs tavuk. Tavuk göğüsten yapabilirler. Bu da Meksika usulü tavuk sotemiz.
Bu kaç dakika oldu bu şekilde pişeli?
40 dakikada falan pişiyor. Şöyle biraz domates ilave ediyoruz. Bu yavaş yavaş böyle kendine pişecek.
Evet. Tavuk sote de pişti. Bundan da yarım porsiyon istiyorum.
Evet, tavuk sotemiz de hazır.
Bunu tam porsiyon yarım porsiyona kadar.
35. Tam porsiyon 35 gram.
Ben bu ikisinin de tadına bakacağım, sizi karşılaştıracağım. Şu an darende kebabı pişti değil mi Musa Ustam?
Evet, şu anda pişti, hazır.
Ben yarım porsiyon darende kebap, yarım porsiyon da tavuk, Meksika usulü et sote istiyorum, tavuk sote.
Tabii ki.
Bu şekilde ne kadar? Ya da porsiyon ne kadar?
Porsiyonu 50 lira hocam.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Bizim mutfak, Musa Ustam'ın yanındayız. Ben özellikle çoktandır merak ediyordum darende kebabın nasıl yapıldığını ve Kurban Bayramı'nda isteyenler bunu rahatlıkla yapabilir, pratik bir yemek. Sizler için tadına bakıyorum. Evet, lokum gibi olmuş. Bunun sırrı neymiş ustam?
Hocam sırrı etin dinlenmesi, etin kuzu eti olması, kısık ateşte pişmesi pişerken. Yani özellikle bunlar yani.
Yani onda önemli diyorsunuz. Bir de her şeyden önce el lezzeti ve yılların tecrübesi değil mi?
Tabii ki el lezzeti, yılların tecrübesi. Bizim kuruluşumuz 1994 hocam.
94.
2022 buradayız çok şükür hala.
Hı hı. Ne güzel. Ben sizi 95 yılından beri tanıyorum. Yani güzel bir mekan.
Evet.
Şimdi bu Kurban Bayramı'nda kırmızı et yemek istemeyenler de ben mesela kendi çevremden de o şekilde biliyorum.
Evet.
Onlar da şu şekilde evde tavuk yapılabilir. Meksika usulü.
Tavuk.
Et sote değil mi?
Evet.
Bir de bunun tadına bakıyoruz.
O da çok mükemmel hocam.
Ben ikisi de gerçekten yani rahatlıkla yenecek yemekler. İkisi de birbirinden lezzetli. Samimiyetle söylüyorum. Yani ikisi de mükemmel.
Evet.
Ustamın ellerine sağlık. Ama benim tercihim kırmızı etten yana. İkinci olarak da bu. Size buyurun.
Teşekkür ederim hocam. Afiyet olsun.
Ben şu şekilde öğlenci işi istedim. Yani yarım porsiyon istedim. Yarım porsiyonu 25 lira. Yarım porsiyon tavuk sote 20 lira. Toplam şurası 45 lira. 45 liraya kesinlikle karnınızı doyurabilirsiniz. Hatta evde yemek yapmaya bile gerek yok. Kaçta açık burası sabah?
Sabah 7'de çorbamız hazır. 11.30'da da ana yemeklerimiz hazır. Servise başlıyor.
Akşam kaça kadar?
7.30'a kadar.
Ellerinize sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağ olun.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi bayramlar.
O mu söyledi benim arkaya?